1901 yılında açılış Nobel Ödülü verildiğinde şu anda bilinmeyen Sully Prudhomme'a gitti. 16 Mart 1839'da doğan Prudhomme, romantik hareketten kaçan bir Fransız şair ve denemeciydi. Parnassus okuluna gevşek bir şekilde bağlı olan Prudhomme, dönemi için bilimsel bir şiir yaratmak istedi. Nobel Komitesi'ne göre ödül, yüce idealizm, sanatsal mükemmellik ve hem kalbin hem de aklın niteliklerinin nadir bir kombinasyonunu kanıtlayan şiirsel kompozisyonunun özel olarak tanınmasıyla verildi. Sully Prudhomme'un dediği gibi, aşktan ölenler ne cennete ne cehenneme gidebilirler. Onlar için ebediyet olmaz. Onlar cenneti ve cehennemi yaşamışlar ve ruhları heyecanlarına, coşkunluklarına sarf edilmiş, bitmiş, yok olmuştur. Hassas bir şair olan Sully Prudhomme, Dünya adlı bir şiirinde şöyle demektedir. Bu dünyada bütün, bütün çiçekler solar, bütün kuşların ötüşleri devamsızdır. Ben ebedi sürecek yazları düşünüyorum. Bu dünyada bütün insanlar aşklarının, dostluklarının zevaline ağlarlar. Ben ebedi sürecek sevgileri düşünüyorum. Erken şiirlerinin konferansında öğrenci toplumu tarafından şiirlerinin olumlu karşılanması onu cesaretlendirdi. Yani cesareti gençlerden aldı ve şiir dünyasına atıldı. Romantizmin aşırılıklarına tepki olarak şiire incelik, denge ve estetik standartlar getirmeyi amaçlayan Parnasçı akımın öncülerinden Fransız şair 1901'de Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmıştır. En ünlü şiiri Kırık Vazo adlı şiiridir. Kırık Vazo adlı şiirinde en vurucu olan dörtlük şudur. Açılan hafif çatlak gerçi küçük bir şeydi. Fakat ince billuru günden güne yiyerek, sinsi bir yürüyüşle boyuna ilerledi, kuşattı her yanını yavaşça kemirerek. Sully Prudhomme Paris'te doğdu. Bir göz hastalığı onu mühendislik çalışmalarını durdurmaya zorladıktan sonra bir süre sonra avukat olarak kendini destekledi. Zaten öğrenci olarak şiir yazmaya başlamıştı ve ilk çıkışı 1965'te geldi. Zamanla özellikle 1881'de Fransız Akademisi'ne girerek saygın bir şair oldu. Zaman geçtikçe sağlığı azaldı ve evinde yalnız yaşadı ve felç olarak hayatına aniden vefat etti.
Birden fazla sessizlik var, birden fazla gece var. Çünkü her yalnızlığın kendi gizemi var. Bazılarına yapabileceğimiz en büyük övgü onlara saygı göstermektir. Aşkların en güzel anı seni seviyorum denildiği an değildir sadece. Billur gönül kırıldı, dokunayım demeyin. Sully Prudhomme hayatını yalnız yaşadı. Nobel ödülü parası ile Fransa'da genç şairlerin şiirlerini yayınlatmak amacıyla bağışta bulundu.